Arkadaşlar selam, hepiniz Siber Alemden Havadisler'in yeni bölümüne hoş geldiniz. Ee, geçen hafta taşınma dolayısıyla bölüm çekememiştik. Ee, bu hafta da Londra'dayım ama tam yerleşmiş sayılmam. Ee, bir ev buldum açıkçası. Böyle altı yedi evi gezdikten sonra, yani çok uzun bir süreçten sonra, aslında çok uzun da değil, Ee, ev buldum. Fakat hala henüz geçemedim. Hala orada bir sürü eşya alınacak, masa alınacak, tuzluk alınacak, biberlik alınacak, havlu alınacak, yorgan alınacak. Yani bir evde aklınıza <laughs> gelebilecek her şey alınacak. O yüzden oraya geçişim biraz daha sürecek. Muhtemelen önümüzdeki hafta artık videoyu oradan çekerim. Şöyle güzel bir setup yapmak istiyorum. Işıklar, mışıklar falan. Yani aylardır başladığım günden beri çok dandik ışıklarla falan çekiyorum. İlk defa haftaya böyle profesyonel bir şey görebilirsiniz. Bakın mikrofonu bile <laughs> elimde tutuyorum çünkü otel odasındayım. Londra'da keyfim yerinde, e, tahmin ettiğim gibi güzel geçiyor. İşte dil bariyeri olmaması, herkesle konuşabilmek bile güzel. E, Londra güzel bir şehir. Vallahi şu an e, keyfim on numara açıkçası. Burada şey diyebilirsiniz, e, Twitter'da yoksun iki haftadır, <laughs> nereye gittim falan filan. E, aslında bir yere gittiğim yok. E, Twitter'ı bırakma kararı aldım ya da ara verme, uzun bir ara verme bilmiyorum. E, çünkü Twitter bana artık iyi gelmiyor. Yani şöyle, özellikle son zamanlarda böyle çok mide bulandırıcı içerikler gördüm. Böyle sürekli zorbalık, sürekli aşağılama, sürekli nefret, öfke. Ee, ona baktıkça zaten sinirim bozuluyor. Böyle bir negatif olarak çekiyor beni aşağı. Ve öyle bir zorbalık gördüğüm zaman da bir şey yazmadan duramıyorum açıkçası. Bazen kendimi tutmaya çalışıyorum, bazen tutamıyorum. Ee, zorbalanan kişiye destek olduğum zaman da bu sefer onlarca, yüzlerce mention, alıntılama, küfür, hakaret bilmem ne. E, sürekli telefon bildirim, bildirim, bildirim. E, ulan işe güce mi odaklanacağız, kitap mı okuyacağız, film mi izleyeceğiz, oradaki çoluk çocuğun yazdığını mı okuyacağız gibi bir noktaya geldi. E, ve artık kendimi böyle bir meslek lisesi kantininde gibi hissetmeye başladım. Fakat ben liseden mezun olalı çok oldu. Yani meslek lisesi kantininde takılmak istesem giderim, e, Zeytinburnu'na takılırım. Ama takılmak istemiyorum. O yüzden böyleyken böyle Twitter'a felaket soğudum. Geri dönecek miyim zannetmiyorum. E, zaten artık o kadar böyle göz önünde olmak da hoşuma gitmiyor. Yani hem bir şey yazıyorum, bin tane karşılığında şey geliyor. Artık bu mevzulardan çok sıkıldım. Şu an iyi güzel bir hayatım var. Gerek yok yani böyle sürekli kendime negatif çekmeye. Ee, takılacağım. Beni Instagram'dan takip edebilirsiniz. Ne yaptığımı merak ediyorsanız ara sıra oraya bir şeyler atıyorum. Bir de daha çok son, yani bu yeni dönemde YouTube'a biraz daha ağırlık vereceğim. Çünkü burada daha butik, daha kaliteli bir kitlemiz olduğunu düşünüyorum. Yani izleyicilere baktığım zaman böyle daha bir kaliteli bir insanlar görüyorum burada. O yüzden şimdilik buraya biraz daha ağırlık vereceğim. Siber Alemden Havadisler başlıyor. Bu son iki haftada haberlere müthiş bakamadım ama ara sıra bakmaya çalıştım. Şimdi bu e, S E C var ya Amerika'da, Securities and Exchange Commissions. Bu işte e, parasal şeyleri falan Amerika'da onaylayan kurum işte böyle Bitcoin onaylayacak mı, onaylamayacak mı, regüle edecek mi, etmeyecek mi falan muhabbetleri var.
Bir de ben şeyi de an- çok anlamıyorum. Yani Bitcoin, kripto paralar her yerde kullanılıyor. Herhangi bir regülasyon yok. E bu niye sürekli insanlar S E C'in ağzına bakıyor? S E C bir şey dese de bir şey yapsak diyor, bekliyor. Onu bilmiyorum. E, o konuda beni aydınlat, aydınlat, aydınlatırsanız sevinirim. Şimdi S E C'in e, Twitter hesabı hacklenmiş. Tamam mı? Orada da saldırganlar şey yazmıştı. Ulan burada haberin içinde tweet yok. E, hatırladığım kadarıyla şöyle bir şey yazmıştı. İşte Bitcoin'i onaylıyoruz. İşte güzel bir Photoshop e, açıklama falan yazmışlar. Burası bu sefer biraz daha profesyonel olmuş. E, şey yapmamışlar yani. İşte S E C Bitcoin'i onaylıyor. Aşağıdaki adrese e, yüz gönderirseniz biz size iki yüz göndereceğiz. beş yüz gönderirseniz bin göndereceğiz gibi dolandırıcılık yapmamışlar. Daha önce öyle girişimler olmuştu. Onlar artık yemiyor insanlar. Fakat ben şeyi anlamadım. Yani saldırganın motivasyonunu anlamadım. Hani sen sonuçta buradan bir para kazanmaya çalışıyorsun, değil mi? Şöyle dandik bir coin'i pushlasa daha iyi olmaz mıydı? Yani yan, yan, yanlış mı düşünüyorum? Mesela çok diplerde bir coin olur böyle işte hani ne bileyim. Hikmet coin var diplerde, tamam mı? İşte S E C şu an biz coin olarak Hikmet coin'i artık destekliyoruz, bunu onaylıyoruz dese sanki onun fiyatı fırlardı, onlar da hemen satardı. Sanki öyle bir scam daha iyi olmaz mıydı? E şimdi Bitcoin'i ne kadar oynayabilir ki? Hani takip de etmedim. Az yüzde üç oynasın. yüzde üç mü kar etmeye çalıştın ki? Hani daha da kar edebilirdin sanki. Bilmiyorum, işin arkasında başka muhabbetler de olabilir tabii ki. Şimdi bu hesabın nasıl hacklendiği ile ilgili e, açıklamalar falan yapılmış. Şimdi bugüne maalesef SIM swap atak. Yani daha önceki haftalarda da SIM swap atakla ilgili çok şey gördük. İşte senin SIM kartını kopyalıyor. Senin SIM kartını nasıl kopyalıyor? İşte SIM bayisine gidiyor, senin sahte kimlik fotokopinle falan bir şeyinle diyor ki ben bu SIM kartımı kaybettim, SIM'imi geri istiyorum. Ve genelde bu G S M operatörlerin içinde biraz inside job da oluyor sanırım. Yani şubede falan tanıdığın oluyor. Yoksa gelen adamla o kimliktekinin benzemediği belli olur ya da başka bir şekilde oradan kullanılabilir ama orada bir bağlantın varsa muhtemelen bir şey olmaz. E, SIM'i kopyalıyor. SIM'den işte password yenileme isteği atıyor. Tabii bu arada S E C'in Twitter hesabını kimin kullandığını bilmek öyle kolay bir bilgi değil. Orada içeriden de bir e, dalga muhabbet olmuş olabilir. Yani sonuçta atıyorum, nasıl diyeyim, İş Bankası'nı hacklemek istiyorum diyelim. İş Bankası'nın sosyal medyasını kim bilir, kim kullanıyordur? Ben nereden bileyim? Mesela oradan bir içeriden bir şeyler bilmem lazım. Twitter açıklama yapmış işte bu S E C two factor authentication da kullanmıyor falan diye de. E, two factor authentication olsa da onu engelleyecek bir şey yok. Sonuçta SIM kartını kopyalamış. Oraya S M S de gelir. İşte bu S M S'in artık e, güvenli bir two factor authentication olarak kabul edilmemesi lazım. Şimdi kanalda passkey'lerle ilgili bir e, eğitim yayınlamıştım ya, onu izleyebilirsiniz. Artık bu passkey'ler hayatımıza gerçekten girmeli. Yani bu telefonda Face I D okumalı benim login bilgimi, o şekilde girmeliyim. Çünkü o Face I D kopyalanamayacak ve sadece bu cihazda benim suretimle açılabilecek bir sistem.
E, o phishing de olmaz, e, SIM swap'ten de bir etkilenmez falan. Artık yani bu platformun oraya doğru gitmesi lazım kesinlikle. Şimdi e, bu hafta layoff'lardan da biraz bahsedelim. Bu hafta fena layoff oldu. Twitch, Google, Discord, Cloudflare, Unity, Cruise, Etsy ve aklıma belki not alamadığım başka şirketler de e, bir sürü çalışanların işten çıkardı, böyle yüzde yirmiler, yüzde yirmi beşler, yüzde otuzlar falan konuşuluyor. Ve işin kötüsü bu iki bin yirmi dörtte piyasa iyi olacak deniyordu. E, fakat iyiye gitmiyor iş. E, iki bin yirmi dörtte kötü bir sene olacak sanırım. Bilmiyorum, umarım bu piyasalar düzelir de bu layoff'lar durur artık. Bu layoff'lara maruz kalan bir e, kadın dostumuz e, bu toplantısını kameraya almış. Ben de bunu e, Instagram'da mı bir yerlerde gördüm. E, işte hani işten çıkarılırken işte seni toplantıya alırlar, derler böyle böyle işte sorun sende değil bizde ya da bizde değil sende falan filan. E, bu kadın ya şimdi şimdi layoff'larda şöyle bir şey var, yani normal işten çıkarılmayla layoff arasında şöyle bir fark var. Şimdi normal bir şekilde işten birini çıkarmak çok kolay değil. Yani özellikle Avrupa ülkelerinde falan. Sana böyle performance review'lar atması lazım. Bak gidişatın iyi değil, senin yolun yol değil. Nasıl düzeltebiliriz? Tekrar atması lazım. Öyle olması lazım, böyle olması lazım. Ve sen tasklarını, performansını normal, stabil bir şekilde ilerletiyorsan işten atılman kolay değil açıkçası. Böyle gerçekten çok kötü gidiyor olman lazım. Fakat layoff'ta durum öyle değil. Layoff'ta diyor ki kardeşim her takımdan beş kişi çıkacak, beş kişi seçin. Şimdi o, o yöneticiler o beş kişiyi adil mi seçiyor? İşte or- orası tartışılır. Yani belki uyuz olduklarını seçiyor. Belki e, çok maaşı alanları seçiyor. Belki başka bir şey. Gerçekten orada performans devreye girmiyor olabilir. Ve bu kadın arkadaşımız da şeyi soruyor. Yani benim performanslarım iyiydi, niye beni çıkartıyorsunuz diye. E, hakkını aramış. Şöyle bir hızlıca bakalım. <clears throat>
Part ways with you.
Yeah, I'm gonna stop you right there.
Sure.
Um, so I started August twenty-fifth. I and um, um, with two ho- major holidays in the middle.
Yani neyse bunu bunun tamamını izlemeye gerek yok. Yani özet olarak niye beni çıkartıyorsunuz, benim durumum iyi diyor. Ve izlemesi çok zor bir video açıkçası. Çünkü bu kadın arkadaşımızın böyle sürekli gözleri dolu dolu, tamam mı? Her an patlamalı ağlayacak gibi hissettiğim için e, ilk başta tamamını izlemedim ama sonra siber alemden havadislerde konuşuruz falan diye tamamını izledim. E, sürekli gözleri dolu dolu, sürekli hüngür hüngür ağlayacak gibi gözüküyor. O yüzden üzüldüm açıkçası, içimi acıttı. Ve bu şu yüzden de ben biraz kıymet verdim. Şimdi ben layoff'a uğrasam, e, layoff toplantısına alınsam e, hiç uzatmam konuyu muhtemelen. E, çünkü orada ben ne dersem diyeyim karar değişmeyecek ya. Artık yolun sonuna gelmişiz. Orada tamam e, eyvallah deyip beş dakikada kapatırım konuyu. Ondan sonra eğer yasal olarak bir hakkım olduğunu düşünüyorsam dava mava tabii hakkımı saklı tutarım da.
E, böyle muhtemelen bu tartışmaya girmem diye düşünüyorum. Tabii burada böyle şöyle bir de şerefsizlik var. Bu layoff kararını e, kadının yöneticisi söylemiyor. E, başka hiç alakasız insanları devretmişler. İşte orada bence şirketler de biraz ayıp ediyor. Yani birine hani bu mafyalık raconunda falan, ya gerçi öyle bir racon olmayabilir, şu an uyduruyor da olabilirim. Hani birini öldürürken böyle gözlerinin içine bak falan diye Hollywood filmlerinde muhabbetler olur ya. Ya birini işten atıyorsan e, çık karşısına, seni şu sebepten işten atıyorum demelisin. Hiç alakasız bir, birine bunu devretmek e, bence biraz bel altı gibi geliyor bana, hoş gelmiyor. Ha tabii burada yöneticilerin de cellat rolüne soyunması çok sağlıklı olmayabilir. Çünkü yöneticiler de sonuçta maaşlı çalışan, onlar da tepeden gelen emirlere uyguluyor. E şimdi ben yönetici olsam bana deseler ki kardeşim şu on kişiye işten kovulduğunu açıklaman lazım. O gün muhtemelen hayatımın en kötü günü olurdu ve e, keşke ben değil de başkası yapsın isterdim muhtemelen. O yüzden şirketler şaşırmayın, sabrımızı taşırmayın. Zenginler, yöneticiler. Arkadaş bu bizim teknoloji işçi sınıfı ne zaman gücünün farkına varacak ya? Ulan bu mühendisler olmasa bu Cloudflare mi olur, bu OpenAI mi olur, Microsoft mu olur, Apple mi olur? Biz ne zaman gücüm, gücümüzün farkına varacağız ya? Sürekli böyle kurbanlık koyun gibi aa layoff mu olacak, ne olacak falan filan diye debelene debelene kendimizi çok ezdiriyoruz açıkçası. Ve şirket belki tasarruf edebileceği başka yerler varken en kolay olarak bizi hedef görüyor. Çünkü biz hiçbir şey yapamıyoruz. Ne sesimizi çıkartabiliyoruz, ne isyan edebiliyoruz. Belki orada başka bir yerden bütçe kısarak halledebileceği işleri bizim bizi işten çıkarak hallediyor. Bir de mesela hani bizim ülkede zaten grev falan olmaz bu saatten sonra da. Mesela Avrupa'da hala grev kültürü var. İşte metro mesela İngiltere, Londra'da geçen hafta olacaktı. Sonra anlaştılar, olmadı. Dedi ki biz bütün Londra'da bir hafta bütün metroları greve gidiyoruz. Ne yapıyorsanız yapın. Yani düşün, İstanbul'da metrobüs, metro, Marmara hiçbir şey çalışmıyor bir hafta. Öyle bir, bir şey yani. İşte Berlin'de havalimanında grev yaptılar. Üç gün falan hiç uçak kalkmadı. Düşün yani, o derece büyük grevler bunlar. Tabii onlar böyle sendikalı işçi olduğu için haklarını arıyorlar. Bir de işte bizim teknoloji çalışanlar olarak şöyle bir sıkıntımız var. Bizim e, sanırım çok fazla yani bir şeyler kaybetmekten çok fazla korkuyoruz. Şimdi e, diğer belki işçilere göre daha iyi maaşımız falan var ya, onu kaybedersek ölürüz biteriz diye düşünüyoruz. O yüzden o diğer işçiler kadar cesur olamıyoruz belki. Ama o zaman da böyle itilip kakılmaya devam edeceğiz ne yazık ki. Biraz aklımızı başımıza toplamamız gerekiyor. Şimdi bir tane siber güvenlik haberimiz var. Şimdi bu Apple'da AirDrop var ya, sen telefonundan mesela birine fotoğraf atacaksın. Diyor ki kanka WhatsApp'tan atma, AirDrop'tan at, e, kalitesi düşüyor diyor. Sen de tamam AirDrop'tan atıyorsun falan. E, normalde bu sen telefonunda bir AirDrop'la attığı zaman bunun kimin tarafından gönderildiği bilinmemesi lazım. Yani Apple'ın bize vaat ettiği bu en azından, ya da e, bilinen şey buydu. Fakat Çinli araştırmacılar bu AirDrop'un kimden geldiğini tespit edilebilecek bir yöntem keşfetmişler. Yani sen senin telefonuna bir AirDrop'la bir şey attı. İki sene sonra senin telefonun incelendiği zaman bu kişi bu fotoğrafı Utku kişisi atmıştır diye tespit edebiliyorlarmış. Ve sonra ortaya çıktı ki bu güvenlik açığı ya da bu artık problem her neyse weakness iki bin on dokuz yılında bir e, Almanya bazlı e, Darmstadt Teknik Üniversitesi araştırmacıları tarafından Apple'a söylenmiş. Yani sonra hatta bir fix de önermişler, şöyle çözebilirsiniz falan. Ama Apple bu açığı çözmemiş. Ve burada işte yine geçtiğimiz haftalarda şey konuştuk ya, Apple'la işte Amerikan devleti paslaşıyor mudur e, kapalı kapılar ardında. Yani bu da ona benziyor açıkçası. Yani eğer C I A'nin bilmem nenin, F B I'nin böyle bir e, airdrop'la kimin gönderdiğini tespit etme metoduna ihtiyacı varsa, e, Apple bunun yapılma yöntemini biliyorsa, bunu ısrarla kapatmıyorsa, bir açığı niye ısrarla kapatmıyorsun ki? Demek ki orada bir, bir bit yeniği var. Olabilir. Hani tabii ki bunlar yüzde yüz kanıtlı şeyler değil ama şüphe çeken bir, bir durum var en azından. Bu hafta bir de şöyle bir haber var. Şimdi bu tabii ChatGPT'nin ve diğer A I tool'larının gelişmesiyle böyle insanlar yapay zekalar yazı yazdırmaya falan başladı. Tabii kitap da yazdırabilirsin, yazı yazdırabiliyorsan kitap niye yazdıramıyorsun? Ve e, araştırmacılar şunu keşfetmiş. Artık Amazon'da böyle e, fake yapay zeka kitapları e, çıkmaya başlamış. Mesela fake bir yazar ismi, fake yazar fotoğrafı ve var olan bir kitabı alıyor mesela, onu yapay zeka ile biraz değiştirip tekrar yazıyor. Bunu da bir yazar keşfetmiş ya, ulan benim kitabıma çok benziyor ama farklı bir dil, yani şey farklı bir e, nasıl diyeyim, farklı bir dil kullanımıyla yazılmış. Bu benden çalmış falan diye e, ortaya çıkartmış. Bazen de atıyorum dört yüz sayfalık kitap alıp yüz sayfaya e, özetlettiriyor falan filan. Ya da sıfırdan da yazabilirsin. E artık ya bu işte yapay zeka işinin biraz boku çıktı ne yazık ki. Bu artık bunu şey suistimal etmektir. Ve ya yapay zeka tarafından yazılmış yazılar çok kötü oluyor genelde. Bak, eğer yapay zekalı yazı yazıyorsanız bir Allah aşkına oturup çıkan şeye bakın. E, genelde çok kötü oluyor. Yani güzel yazma metotları da var. Düzgün promptlar, düzgün G P T'ler kullanırsan güzel bir şekilde de yazabilirsin. Ama ChatGPT şunun hakkında yazı yaz deyip onu kopyala yapıştır LinkedIn'e yazarsan ya da başka bir yere, C V'ne, bloguna yazarsan çok kötü gözüküyor. Yapmayın Allah aşkına bak. Hemen anlaşılıyor zaten bunu senin yazmadığın. Bir de gerçekten o yapay zekanın dilinde bir dandiklik var. Böyle çok şey gibi, nasıl diyeyim ya, böyle hani çok dandik satışçılar olur ya böyle hani bizim ürünümüz şöyle bir ürün falan. Lan açıklayamadım, çok kötü açıkladım, bir daha deneyeceğim. Hani böyle çok samimiyetsiz bir havası var yapay zeka yazılarının. Yani böyle hani şey olur ya, ay canım nasıl <laughs> yine yapamadım örnek. Örnek aklıma gelmiyor. Ah. Hani böyle Coca-Cola'nın Ramazan reklamları olur ya, işte bütün aile sofrada, işte türbanlı kız, mavi saçlı kız, işte bilmem ne, birbirlerine kola ikram ediyorlar. Ah, aslında bu güzel bir görüntü, bu da olmadı.
Neyse arkadaşlar, aklıma örnek, güzel bir örnek gelmedi ama bence anladınız. Lütfen beni daha fazla yormayın, bence anladınız. Ee, o insani bir ton alamıyorsun o yapay zeka yazılarında. O yüzden lütfen bak şunu yapabilirsiniz, ben öyle yapıyorum. Ee, kendim bir şeyler yazıyorum. Tamam, çok güzel olmuyor. Onun üzerinden geliştiriyorum. O zaman genelde insani tonu koruyorsun. Ama bana şu konu hakkında bir paragraf yaz deyince çok kötü bir şey ortaya çıkıyor. Lütfen dikkat. Yapay zekayı kitap yazanlara da diyeceğim hiçbir şey yok. Allah sizi kahretsin. Yani böyle edebiyattan falan uzak durun ya. Bak müzik, müzikten kesinlikle uzak durun. Ee, şu yüzden uzak durun. Çünkü ben yapay zekasız müzik üretebiliyorum. Ee, şimdi yapay zeka herkes üretmeye başlarsa benim bir olayım kalmaz. O yüzden yapay zekadan, e, müzikten uzak durun. E, aklınızı alırım. <laughs> e, çizimden şöyle uzak durun. Ya şirketler özellikle illüstratörlerle çalışmalı büyük projelerde. E, yapay zekadan uzak durmalı ama tamam ben falan kullanıyoruz. E, o olabilir. Ha şöyle mesela ben de bir kitap çıkarmıştım diye G P T güvenliğiyle alakalı. İşte orada da yapay zeka kullandım, kullanmadım değil. Ama onun gerçekten güzel bir şekilde ifade edebildiğinden emin oluyorum. Gerekirse elle bir şeyleri değiştiriyorum. Bunun aklıma yaz deyip geçmiyorum yani. Önemli olan o. Yine yapay zeka cephesinden bir haber var. Bak ben bunu geçtiğimiz siber alemden havadislerde falan dile getirmiştim. E, G P T Store gelmeli, paralı olmalı falan diye. E, G P T Store geldi. Bu custom G P T'ler oluyor ya, onları böyle görüntüleyebileceğin, hepsinin kataloglandığı bir yer. Ve gerçekten çok güzel G P T'ler var. Bak hani size dedim ya güzel, e, biraz daha insani yazı yazma. Mesela insani yazı yazdırabilen güzel G P T'ler var, onlara bakabilirsiniz. Şimdi isim olarak ezberimde değil ama. Ya da mesela işte bu konsensus güzel. Bana diyorsun ki şu konuda e, atıyorum diyorsun ki zeytinyağının faydaları hakkında kanıtlanmış bilimsel olarak neler var diyorsun. Sana akademik makalelerden getiriyor. Hani böyle dandik e, sağlıklı yaşam nokta blogspot nokta com gibi değil de gerçekten bilimsel şeyleri getiriyor. Fakat burada şöyle bir problem var. Yani bu store'un paralı olması lazım. Hani App Store'da nasıl ücretsiz uygulama yayınlayabiliyorsun, paralı uygulama yayınlayabiliyorsun, paralı olması lazım. Çünkü bak burada şöyle bir adaletsizlik var. OpenAI şaşırma, sabrımızı taşırma. Sen herkesten aylık yirmi dolar alıyorsun. Milyon dolarlarına milyar dolar katıyorsun. E biz bedava G P T yapıp seni niye besliyoruz ki? Bizim bundan çıkarımız ne? E bizim de cebimize üç beş bir şey girsin. O pastadan tamam e, büyük dilimi sen al, biz, bir çatal da biz alalım. Bizim de ağzımızda atlansın değil mi? E, şöyle bir şey demişler işte kullanım başına para ödeyeceğiz falan da o da çok ucu açık bir şey. Yani ne kadar ödeyeceksin kim bilir. Kuruş kuruş ödersin anca. Ben istiyorum ki şu beş dolara on dolara ne kadar satabiliyorsam G P T satmak. Yani bence her, herkesin hakkı bu. Yine G P T, ChatGPT OpenAI tarafından bir haber var. Orada G P T, ChatGPT for Teams çıkmış böyle şirketler için, takımlar için. Ee, böyle işte takım arkadaşlarının aynı yerlerde bir şeyler yapabileceğin, data analiz yapabileceğin, bir şeyler çizdirebileceğin bir şey. Ve buradaki chatler training datasına katılmıyormuş. Yani gü-, güvenle şirketin datasını falan içeride kullanabilirsin diyor.
Ya fakat bu <laughs> e, ChatGPT for Teams beni biraz şöyle, yani şunu yapmak istemem değil mi? Şimdi bazen G P T'ye çok saçma şeyler soruyorsun. Diyorsun ki işte bana Python'da bir kod yaz, gitsin dosyadan bir text dosyasını alsın, içindeki satırları tek tek <laughs> yazdırsın. Atıyorum yani. Şimdi takım arkadaşının böyle aptalca soruları görmesini muhtemelen istemezsin değil mi? Oraya biraz ulan bunu da mı sordun demesinden çekinirsin belki insanların. O yüzden bu ChatGPT for Teams, yani o biraz private kısımları da umarım vardır. Hiç kullanmadım tabii de. E, bence onu düşünmeliler kesinlikle. Buradan bütün OpenAI, e, Sam Altman'a. Bu arada Sam Altman evlenmiş. E, bir ömür mutluluklar diliyorum. Tabii fake değilse. Çünkü internette bir fotoğraf gördüm. Sam Altman e, evlilik töreninde bir fotoğrafı var. Ama artık yapay zeka öyle bir noktaya geldik. Bu A I generate etme gerçek mi açıkçası ayırt edemedim. Dur bir bakalım. Ee, evlenmiş. Bir programcıyla evlenmiş. Tamam. Business Insider'da yazdığına göre gerçektir. Sam Altman ve eşine bir ömür mutluluklar diliyoruz. Şimdi bu hafta şöyle bir şey gördüm. Şimdi bu V R, e, V R headsetler var, V R oyunlar var. Oradaki en büyük problem şu. Sen e, sabit dururken kamera bir yere ilerlediği zaman akıl almaz miden bulanıyor. Yani her insanda olmuyor. Bende oldu mesela. E, vücut kaf- vücut zehirlendim falan zannediyor. Yani evrimsel olarak. Çünkü mesela araba tutması diye bir şey vardır ya, onun işte bilimsel açıklaması nedir? Sen sabitsin, ilerliyorsun, bir şey sallanıyorsun falan. Vücut zannediyor ki kardeşim biz zehirlendik, bizde bir problem var, kusalım hemen. Öyle bir şey oluyor. V R'da da işte vücut saçmalıyor. Yani ulan sabitim ama etraf hareket ediyor, ne oluyor bana falan gibi hemen midem bulanıyor. Onu şöyle çözüyorlar. Oyunda ışınlanma oluyor. Yani şuraya ışınlanacağım diyorsun. Ekran kararıyor, aydınlanıyor. Şuraya ışınlanacağım, karar aydın. Tamam, o miden bulandırmıyor ama e, biraz dandik bir deneyim sunuyor açıkçası. Yani aa, oraya ışınlandım, ha oraya ışınlandım, oraya ışınlandım falan, çok uzuyor muhabbet. İşte bize şöyle bir teknoloji lazımdı. Bu elemanlar onu yapmış. Ve
Walk in V R with your actual legs.
yürüyorsun gibi olduğun yerde e, yani V R yürüdüğünü düşünüyor ama aslında çok da yürümüyorsun, aynı alandasın falan. Bu kesinlikle çok iyi bir teknoloji. Umarım e, yaygınlaşır. Bu V R da yani emekliye emekliye hala bir yere varamadı açıkçası. Ben de V R headsetimi satmıyorum. Çünkü V R'da mesela poker oynamayı çok seviyorum. Böyle gerçekten bir sesli chatli falan kasinoda gerçekten kağıt oynar gibi çok güzel bir deneyim sunuyor. Sırf onun için satmıyorum.
E, oyun olarak zaten V R'ı alıyorsun abi. İlk iki haftada e, bütün oyunları oynuyorsun, sıkılıyorsun falan. Yani eğer V R kiralama imkanınız varsa bir ay kiralayın, bir ayda zaten her şeyi bitireceksiniz. E, yeni oyun falan da çok çıkmıyor. Çünkü çok az insanda var ve e, oraya bir yatırım yapmak gerekiyor. Oraya yatırım yapacağıma diyor ki ben telefonda bir şeyler çıkartayım, bilgisayarda bir şeyler çıkartayım falan. Bilmiyorum, bu bir ara tabii Metaverse falan hype'ı vardı. Şey, kripto paraların yükseldiği dönem. E, kripto para düşünce e, aslında Metaverse diye bir şeye ihtiyacımız olmadığı ortaya çıktı. Tam tersine arkadaşlarımızla sahilde buluşup çekirdek çitlemeye falan ihtiyacımız olduğu ortaya çıktı. O yüzden Metaverse projesi biraz rafa kalkmış gibi gözüküyor. E, Facebook da çok gaza gelip adını Meta yapmıştı. <laughs> E, gerçi Meta güzel isim, kullanılırlar ileride, ileride yine. Bu hafta bir de şöyle bir oyun çıkmış Steam'de, Turing Complete diye. E, böyle size puzzle'larla C P U architecture'ını öğreten, böyle low level programlamayı, assembly'yi, C P U'ları falan öğreten e, güzel bir oyuna benziyor. Eğer böyle olaylara ilginiz varsa e, bakabilirsiniz. Ben mesela bunu e, alıp oynamayı planlıyorum. Çünkü benim e, bu low level konularda bilgim eksiktir. E, en azından belki bir şeyler öğrenirim ya da eğlenceli de olabilir açıkçası. O yüzden bunu alıp e, oynamayı planlıyorum. Ya bir de şundan bahsedeyim. Bu hafta güzel bir tool'a denk geldim. Daha önce bilmediğim bu tool'u. Yeni değil ama yine de bahsetmek istedim. Şimdi şöyle bir blog yazısı okudum bu hafta. İşte Amerika'nın en büyük e, fast food zincirlerini nasıl hackledim falan diye. Şimdi bu gidiyor Chatter nokta A I diye bir e, yapay zeka firması varmış, tamam mı? Onun JavaScript dosyalarına bakıyor internette, işte web şeyinde bulunan ve onun içinde bir Firebase konfigürasyon dosyası buluyor, işte A P I key falan. Bak orada güzel bir tool varmış, Firepwn diye, tamam mı? Bu Firepwn tool'una bu Firebase konfigürasyonunu veriyorsun. Sana o o şeyin, o key'in ne kadar yetkili olduğunu falan gösteriyor. Tamam mı? Sen bunları read yapabilirsin, write yapabilirsin, şunları okuyabilirsin, bunları okuyabilirsin. Mesela bu güzel bir tool. Bunu e, kullanmayı düşünüyorum denk geldikçe. Ve bu şunu fark etmiş. Yani işte database'de daha çok şey okuma yetkisi varmış. İşte e-mail'ler, password'lar plain text'miş. Niye plain text olduğu belli değil. E, mesajlar, confidential şeyler falan. Ve admin user'ların işte parolalarını falan elde edebiliyormuş. Bu Firepwn tool'u çok güzel gözüküyor. O yüzden böyle bir yerde diyelim JavaScript'lere bakıyorsunuz. Ya da onu otomatik olarak o JavaScript'lerden Firebase konfigürasyonu çıkartan şeyler de olabilir. Burp'te falan olabilir. E, aklınızda olsun yani, Firebase'lerde bazen böyle konfigürasyon hataları oluyor ve bayağı soruna yol açabiliyor. O zaman bu haftanın sonuna geldik. E, dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Haftaya umarım çok daha güzel bir arka plan, çok daha güzel ışıklandırmayla falan yeni evimde e, sizlerle birlikte olacağız. Dediğim gibi Twitter'ı bıraktım. E, Instagram'a gelebilirsiniz ya da YouTube'da kalabilirsiniz ya da hiçbir yere gelmeyebilirsiniz. Beni kalplerinizde yatıştırabilirsiniz. <laughs> Kalplerle, kalplerimiz birbirleriyle buluşsun, köprü yapsın. Görüştük.